Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ve Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu üyesi Ali Gökçek, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yanıtlaması istemiyle üç soru önergesi verdi. Yasa dışı bahis ve sanal kumarın giderek yaygınlaştığını belirten Gökçek, ekonomik sıkıntılar arttıkça vatandaşlar yasa dışı bahis ve sanal kumar sitelerine yöneliyor. Gençlerin sıkça ziyaret ettiği bu platformlar cazip reklamlarla vatandaşları tuzağa düşürmeye çalışıyor. Yetkililerin bir an önce önlem alması gerekiyor dedi. Gökçek, bir kez bu sistemin içine giren vatandaş zararını kapatmak için daha da derin bir batağa sürükleniyor ifadelerini kullandı. Gökçek, sosyal medya platformlarındaki paylaşımların da bu sorunun ciddiyetini gözler önüne serdiğini belirtti. Çok sayıda vatandaş ödeyemeyecekleri borçlarla karşı karşıya kalıyor. İşini kaybeden ve ailevi sorunlar yaşayanların sayısında artış gözlemleniyor. Uzmanlar bu sitelerin kara para aklama amacıyla da kullanıldığı konusunda uyarıda bulunuyor dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Ali Gökçek tarafından İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya yönelttiği sorular şu şekilde. İçişleri Bakanlığı olarak yasa dışı bahis ve sanal kumar konusunda yapılan çalışmalar nelerdir? Son beş yılda yasa dışı bahis ve sanal kumar nedeniyle başlatılan adli işlemlerin sayısı nedir ve bu sayının yıllara göre dağılımı nasıldır? Yasa dışı bahis ve sanal kumar konusunda gençler de dahil olmak üzere vatandaşların bilinçlendirilmesi için ne gibi tedbirler alınmaktadır?